En kritik parçaları için yurt dışında e, kuş çarpması tesislerinde testlerimizi yaptırıyorduk. Bunun için de mesela bir e, e, Hürkuş'un kanopisi diyelim. E, bu yurt dışına e, giderdi. E, işte belirli ağırlıkta ve hızda şey atıldıktan sonra, parça atıldıktan sonra kırılıp kırılmadığı test edilirdi. Zaten e, burada geçti geçmedi, bunun haricinde bir şey yok. Bu daha çok e, sertifikasyona yönelik testlerdi. Bu e, tesis e, artık e, çalışmaya başladığı zaman orada yapılan e, e, ödenen şeyin e, ücretin beşte birini burada e, şey yapabiliyoruz. Beşte biriyle bu testleri yapabiliyoruz. Sadece TUSAŞ için değil, aslında e, ihtiyacı olan birçok e, firma için de bu e, tesisi e, kullanabileceğiz. E, Aselsan, T E İ, e, saydam yapılar yapan alt yüklenicilerimiz, e, belki enerjide işte e, blade'leri yapan, türbinleri yapan e, firmalar, bunlara da bu hizmeti sunabileceğiz bu sayede.